Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Gerçekten iyi olmanızı ummaktan başka hiçbir şey elimden gelmiyor. Umarım iyi oluruz hep birlikte. Çünkü benim genelde bu videoların girişinde yaptığım tek şey bu. İyi olmaktan başka bir çaremiz yok. En azından böylesi süreçlerde bizim tutunabileceğimiz en önemli şey iyi olmak. Önemli gelişmeler var. Bu önemli gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Başlık başlık gitmek istiyorum hatta. Neler oldu, neler, yani gerçekten baktığımız zaman birçok alanda, birçok bölgede, birçok gelişmeye şahitlik ettik ve etmeye devam ediyoruz. Ama Türkiye siyaseti, Türkiye'de yaşanan toplumsal sorunlar, ekonomik, siyasi problemler hala böyle kendini çok net, sert bir biçimde hissettiriyor. Fakat bunların hepsine bir bakmamız gerekiyor. Şöyle bir 24 saatte ne oldu, neler bitti? Biraz beraber konuşalım istiyorum. Siz dinlerken ya da yorum yaparken ben de bu konularda biraz konuşayım istiyorum. En azından bunların bilgisini sizlerle paylaşmış olayım yorumdan ziyade, ama kimi yorumlarımız da elbette olacak. Tabii bunlardan önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten beğenirseniz bu videoların izlenme oranını arttırırsınız. İki tane şeyimiz var. Bir, videoyu beğenmek, ikincisi de abone olmak. Bunlar dışında elimizden hiçbir şey gelmiyor. Yani izlenme oranlarını arttırmak için söylüyorum. Elbette sizler varsınız, iyi ki varsınız ama beğenirseniz daha çok kişiye ulaşacağız. Eğer bu kanalın fazla insana ulaşmasını istiyorsanız videoyu beğenmekten çekinmeyin, korkmayın. Başınıza hiçbir şey gelmez. İlk gündemimizle başlayalım, ne oldu diye biraz onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Halkların Demokratik Kongresi. Geçtiğimiz gün biraz konuşmuştuk ama Halkların Demokratik Kongresi'ne 18 Şubat'ta yapılan operasyon sonrası dün 30'a yakın aydın, yazar, gazeteci, siyasetçi birçok insan tutuklandı. Bunlar arasında gazeteci olmayan var, siyasetçi olmayan var. İşte hiç uzun zamandır siyasetin sesine dokunmayan insan var. Siyaseti bırakmış insanlar da dahil olmak üzere birçok insan tutuklandı. Ama en önemlisi tabii herkesin tutuklanmasına dair söyleyecek şeyimiz var. Fakat ben bir gazeteci olarak gazetecilerden bahsetmek istiyorum. Üç isim çok önemliydi. Yıldız Tar, Elif Akgül ve Ercüment Akdeniz. Tabii geçtiğimiz günlerde konuk aldığımız Ender İmrek de vardı. Kendisi ev hapsiyle serbest bırakıldı. Görüyorsunuz EMEP İl Başkanı dahil olmak üzere sanatçı Pınar Aydınlar da aralarında var. Çok yakın arkadaşlarımız, dostlarımız var aralarında. Hepsi bu ülkede barışın, kardeşliğin, eşitliğin tesis edilmesi için büyük çabalar sarf ettiler ve gerçekten de tutuklanırken de bunu söylemekten mahkeme koridorlarında vazgeçmediler. Tek istedikleri şeyler bu ülkenin barışçıl, demokratik, özgürlükçü, eşitlikçi bir ülke haline gelmesi, düşünce ve ifade özgürlüğünün özgürce yapılabilmesi, kan dökülmemesi, çatışmalı süreçlerin derhal son verilmesini isteyen insanlardı bu insanlar. Hepsi de barış için büyük çaba harcamışlardı. Kimileri eleştiriyor bu durumun kendisini ama tutuklanan insanların hepsi birer barış elçisi olabilecek kapasitede Daha doğrusu kalibrede insanlardı. Öyle söyleyebiliriz. Bu insanların hepsini gerçekten konuşmadan geçmek mümkün değil. Ama benim için Ercüment Akdeniz, Elif Akgül ve tabii ki Yıldız Tar çok önemli. Gazeteci oldukları için önemli. Ve bu ülkede yaptıkları gazetecilik faaliyetleri açısından çok önemli isimler bunlar. Birçok kurumdan tepki geldi. Tutuklandılar. 30'a yakın insan tutuklandı. Aralarında sol sosyalist partilerden isimlerin olduğu, yıllardır sol sosyalist partilerde politik mücadele yürüten insanlar bunlar aynı zamanda. İşte bir kısmını tanıyor kamuoyunu. Ahmet Saymadi'den tutun farklı farklı isimlere kadar diyebiliriz. Sanatçılardan Pınar Aydınlar'ı fotoğrafta görüyorsunuz zaten. Elbette bu hukuki gelişmeler insanların canını sıkıyor, sıkmaya da devam ediyor. Kim ister ki böyle gelişmeleri yaşasın? Bu gelişmeler artık can sıkıcı bir hale almaya başladı. Özellikle demokratik siyasetin önünün açılacağını söylediği böylesi evrelerde ve aynı zamanda barışın çok net konuşulduğu, hissedildiği, arzulandığı, tarihi ve kritik süreçlerden geçtiğimiz, Türk ve Kürt çocuklarının kanının akmayacağı bir evreden geçtiğimiz zamanlarda bu durumların hiçbirine gerek yok. Şimdi ortada kimi listeler dolanıyor, kimi isimler var. 1600'e yakın isimden bahsediliyor. 6000 kişilik bir kovuşturma, soruşturma olduğu söyleniyor. İstanbul için 1600 insan deniliyor. Baktığımız zaman bunların hepsi çok lüzumsuz ve gereksiz. Neden derseniz bu insanlara da bu listelerin dolaştırılmasıyla bir mesaj verilmek isteniyor. Ne deniliyor onlara? Bu ülkeyi hemen terk edin, bu ülkeden gidin ve bu ülkede kalmayın. Gazeteci Hrant Dink'in çok sevdiğim bir sözü var bu topraklarla ilgili söylediği için. Hani bu ülkeyi terk edin diyenlere inat. Hani diyordu ya, bizim bu topraklarda gözümüz var. Evet, bu topraklarda gözümüz var. Çünkü diyor kökümüz bu topraklarda. Ama merak etmeyin, bu toprakları alıp gitmek için değil. Bu toprakların gelip dibine gömülmek için diyordu. Çünkü bu topraklar sadece birilerinin değil. Bu topraklarda hepimizin özgür, eşit, kardeşçe, barışçı bir şekilde yaşamaya ihtiyacı var. Bunu sağlayabilmenin temel yol ve yöntemleri söz konusu. İnsanları tutuklayarak değil, insanları gözaltına alarak değil. Kimsenin bu topraklarla bir kavgası yok. Bu toprakları kendi toprağı gibi bilen insanlarla kavgayı birilerinin artık bir tarafa bırakması gerekiyor. Çünkü tutuklanan insanların hepsi bu ülkede bu topraklar için, bu topraklarda yaşayan yurttaşların geneli için büyük çaba sarf ettiler ve özellikle barış konusunda işte fotoğrafta gördüğünüz arkadaşlarımızın hepsi neredeyse bu topraklarda kimi değerlere, kimi gerçekliklere sahip çıktıkları için bugün tutuklanmış bulunmaktalar. İşte o isimleri bir daha saymaya tekrar tekrar gerek yok ama tutuklanmaları gerçekten can acıtıcı ve insanların yüreğini yaralayan bir yerde duruyor. O yüzden bu meslektaşlarımızın yaptığı her şeyin şahidiyiz, gördük, biliyoruz. Birçoğunu da takip ettik, birçoğundan da öğrendik diyelim.
Bu operasyonların da demokratik, barışçıl bir sürecin evrilmesine doğru ilerlenen bir yolda büyük sektelere uğratacağını düşünüyorum. Şahsen kendim bu konuda da netim yani düşünce olarak da. Umarım bunlar daha fazla yaşanmaz. Umarım bunlara daha fazla tenezzül edilmez. Çünkü edildikçe insanların güveni her geçen gün azalıyor ve azalmamasının yol ve yöntemlerinin artık bulunup hayata geçirilmesi gerekiyor. Eğer bulunmazsa gerçekten insanların hiçbir şeye inancı kalmayacak. Barış denilen o kutsal şeye de bir daha asla güvenmeyecekler. Eğer o güveni tesis edilmesi isteniyorsa gazeteci meslektaşlarımız başta olmak üzere bu operasyon kapsamında barış için sesini yükseltmiş insanların hemen serbest bırakılması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü barış tutuklanamaz, barışa kelepçe vurulamaz. Tabii bir diğer önemli gelişme ise Ekrem İmamoğlu'na dair. Ekrem İmamoğlu'na yeni bir soruşturma açıldı. Durmuyorlar Ekrem İmamoğlu'na da dair. Yani bu görüyorsunuz, bu hukuki gelişmeler iç içe geçmiş durumda. Ekrem İmamoğlu'na da diploma üzerinden bir soruşturma açıldı. Sahte diploma kullandığı söyleniyormuş Ekrem İmamoğlu'nun. Daha doğrusu geçmişte 35 yıl önce Ekrem İmamoğlu tutmuş bir sahte diploma satın almış. Bu olay ne zaman oldu biliyor musunuz? Şu an fotoğrafta gördüğünüz şey var ya, Ekrem İmamoğlu bir yere imza atıyor. Bir form dolduruyor. Tam da o formun üzerine denk geldi. Ekrem İmamoğlu ne formu dolduruyordu? Ekrem İmamoğlu o formu Cumhurbaşkanlığı CHP içerisindeki seçimlere dair, yani Cumhurbaşkanlığı adaylığı seçimlerine dair, ön seçimlere dair doldurduğu formdu. Tam da bu formun üzerine geldi. Hatta Ekrem İmamoğlu oradan zaten birincilikle çıkması bekleniyordu ki Ekrem İmamoğlu'na yeni bir soruşturma açıldı ve dediler ki senin diploman sahte deniliyor yani. Şimdi iddia edilen bu. Tabii CHP'den tepkiler gecikmedi bu konuya dair. Açık net tepkiler var. Böyle bir şey söz konusu değil. YÖK Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal edemez. Öyle bir yetkisi yok denildi. Ekrem İmamoğlu'nun diploması gerçektir. İstanbul Üniversitesi'nde mevcuttur ki ta Kıbrıs'a kadar götürüyorlar yani. Kıbrıs'ta aldığına dair kimi iddialarda bulunuyorlar. Fakat 35 yıl önce alınan diploma neden 35 yıl sonra sahte olduğu açığa çıktı? Ben bu konuda biraz meraklıyım. Niye böyle bir şey girişildi? Geçtiğimiz yayında bir şey söylemiştim. Eğer dedim Ekrem İmamoğlu'na hukuk uğramazsa Ekrem İmamoğlu gerçekten de Cumhurbaşkanı adayı olacak. CHP'nin adayı. Bunun artık kaçarı gideri yok demiştim. Farklı bir yoldan uğranmış oldu. Bu benim anlamadığım şey şu. İktidar, yani mevcut siyasi iktidar neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyor mesela? Ben şu kanaatteyim. Erdoğan hala politik olarak güçlü bir figür. Bunu kimsenin reddedeceği kanaatinde değilim. Yani iktidarı zayıflamış olabilir ama karakter, misyon, saray olarak Erdoğan güçlü. Bunu kimsenin yani artık inkar edebilecek cüretinin olduğunu düşünmüyorum. Erdoğan'ın bir gücü, kabiliyeti var ki yaptırımlarda bulunuyor, var ki hala bu ülkede kimi gelişmelerde hala en ön planda ve iktidarını sürdürebiliyor yani. Bu bir güç meselesi. Bunun bir taraftan kabul edilmesi gerekiyor. Peki bu Erdoğan'ın işine ne kadar yarar? Ya hiç mi bir tane akıllı danışman çıkıp demiyor efendim biz yanlış yapıyoruz. Bakın sizin mağduriyetle çıktığınız yerden yeni bir mağduriyetle Cumhurbaşkanı falan yaratıyoruz. Aman dikkat edin ne yapıyorsunuz diyen de yok. Hatta üstüne üstüne gidiliyor Ekrem İmamoğlu'nun ve muazzam bir mağduriyet yaratılıyor. Ki mağdur pozisyonunda baktığınız zaman da Ekrem İmamoğlu sürekli soruşturmalarla karşı karşıya kalan bir tane belediye başkanı. Daha 8. yılını tamamlayamadan neler olacak kim bilir. Bu çok ilginç bir yere gidiyor bu durumun kendisi. Ekrem İmamoğlu'nun başına ne geleceği konusunda gerçekten çok tereddütlüyüm. Çünkü her an her şey gelebilir Ekrem İmamoğlu'nun başına. Yani hukuki anlamda söylüyorum. Buna dair emareler de işte bunlardan bir tanesi. İşte şimdi diploması yüzünden bir evrakta sahtecilik o da yani. Bakın evrakta sahteciliğin de suçu var. Bir anda bir tane mahkeme karar verdi, istinaf onayladı, Yargıtay da onayladı. Yani ki o aşamalarda olmadı. Hayda başlayın şimdi yeniden Ekrem İmamoğlu'na ahmak davasından tutun bu gelişmeye kadar siyasi yasak mı istenecek? Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanlığı görevine mi son verilecek? Kayyım mı atanacak falan filan derken birçok şey gündeme gelebilir. Bu da bunlardan biri. Yeni bir soruşturma. Ama Ekrem İmamoğlu duruyor mu? Vallahi durmuyor. Ekrem İmamoğlu'na bakarsanız önünü temizliye temizliye gidiyor yani. Bu durumu teşhir ediyor yani. Çok açık bir biçimde ne yapıyor? Bu sefer de faaliyetlerle cevap veriyor Ekrem İmamoğlu. Kent lokantaları, işte kadınlara, çocuklara yardımlar falan. İlginç bir yere doğru evriliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan bakalım buradan güçlü çıkabilir mi? Bu işler onun işine yarar mı? Ben o düşüncede değilim. Hatta yanındakilerin bile Erdoğan'ı bu konuda ne kadar ikna ettiği konusunda da biraz, hani şöyle demiyorum yani Erdoğan iyi de çevresi kötü, yanlış bilgi veriyorlar diyenler var ya, hayır asla öyle bir şey yok. Çok iyi biliyor süreçleri bence Cumhurbaşkanı Erdoğan ama bakalım nereye evrilecek yani. Bir diğer gelişme de Gelecek Partisi'nden milletvekilleri istifa etmeye devam ediyor. Daha önce İYİ Parti'den böyle ikişerli ikişerli böyle patır patır dökülüyordu İYİ Parti'den. Şimdi de Serap Yazıcı Özbudun istifa etti Gelecek Partisi'nden. O da zaten çok konuşuluyordu, Ankara kulislerinde tartışılan bir isimdi. Eder mi etmez mi ne olur? Zaten Gelecek Partisi'nde Genel Başkan Yardımcısı Selim Temurci başta olmak üzere eski AKP İl Başkanı da o kendisi. Birçok isim konuşuluyordu fakat şu an giden yok Serap Yazıcı dışında. O da istifa etti. Yarın AKP'nin kongresinde AKP'ye katılacağı iddia ediliyor. Rozetinde Cumhurbaşkanı Erdoğan takacağı söyleniyor. Ama CHP listesinden seçilenlerin yarısından fazlası AKP'ye gitti. Bu da CHP'nin hanesine koca bir çarpı olarak eklendi. Yani bu durumun sorumlusu sanki Kılıçdaroğlu olarak düşünülüyor ama bunun içerisinde o merkez yönetimde bulunanlar nasıl bir işin içerisine girdiler? Bunu da çok merak ediyorum.
Şimdi topluma, kendi seçmenine cevap verecek şeyler arıyorlar. Yeni yönetim tabii ki bu konuda biraz tereddütlü yaklaşıyor. Konuşalım mı, konuşmayalım mı diye, aman yeni ittifaklar kurarız diye ama CHP'nin listesinden girenlerin yarısından fazlası patır patır dökülüp gittiler. İki tanesi geçti işte CHP'ye. Bunlardan biri Cemal Engin Yurt'tu, bir tanesi Demokrat Parti'den de Salih Uzun'du. İşte siyaset biraz ilke istiyor bence. Bunu söylemekten çekinmemek lazım. Yani ilke en önemli meselelerden yani. Tabii en önemli gelişmelerden bir tanesi de bu fotoğrafla ilintili bir gelişme. Nedir o gelişme diyeceksiniz? Şudur. Dün kimi gazetecilerin gözünden de bence kaçtı. Kimileri ürktüğü için mi, korktuğu için mi, çekindiği için mi bu konuya girmedi bilmiyorum ama bugün manşetlerde de yer almadı. Dün ben bir makale okudum. O makalenin içerisinde Kongra-Gel'in eş başkanı Remzi Kartal'ın bir açıklaması vardı ve dikkatimden kaçmadı. Remzi Kartal, Abdullah Öcalan'ın kendilerine bir mektup gönderildiğini, sadece kendilerine değil Kandil'e, Rojava'ya, Irak'a, hatta Barzani ve Talabani'ye ve üstelik dedi, o heyet dedi sadece MHP'yi, AKP'yi, CHP'yi dedi öylesine bilgi vermek için ziyaret etmediler dedi. Ne demek bu diye biraz daha sayfayı kaydırdım, baktım. Remzi Kartal çok ilginç bir şey söylüyor. Diyor ki Abdullah Öcalan tuttu o siyasi partilere de mektup gönderdi. Yani fikirlerini bu üç partiye, sadece de onlarla da sınırlı olmamak üzere devlet yetkilileri zaten görüşüyor gibi bir açıklaması var. Ve bu çok gözden kaçtı, konuşulmuyor. Tam da bu fotoğraf aklıma geldi, yani ziyaretler. Hani Sayın Sırrı Süreyya Önder'in elinde bir dosya olduğu konuşuluyordu. Bunlar biraz magazinel şeylerdi. Bu çok önemli değil. Ama bir aklımıza da gelmiyor değildi yani şöyle bir şey olup olmadı. Bir şey götürdüler mi? Bir mektubu var mı diye. Varmış. Bunu da Kongra-Gel'in eş başkanı bunu biliyoruz diye açıkladı. Üç partiye de Abdullah Öcalan'ın mektubu gidiyor. Artık içerisinde neler var, neler yazıyor bunu bilmiyoruz. Ama şunu söylüyor Remzi Kartal, diyor ki biz kararlıyız. Kandil kararlı, Rojava kararlı, arkasındayız ve cümleleri böyle seçilmiş gibiydi. Hiç yani daha önceki açıklamalara, daha sert açıklamalar, tonlara rağmen işte bu son operasyonlara değiniyor. Diyor ki yapmamalarını umarız. Çünkü bu sürece zarar verebilir, insanları korkutabilir gibi bu mealde açıklamaları vardı. Tabii ama benim ilgimi çeken en önemli gelişme oydu yani. Öcalan AKP'ye, CHP'ye ve MHP'ye de mektup gönderiyor. Tabii bu aralar Devlet Bahçeli hasta. Kalbinde bir rahatsızlığı vardı ve ona dair ameliyat geçirdi. Bu süreci de evinde geçiriyor. Kimi siyasetçiler aradı, geçmiş olsun dileğinde bulundu. Tuncer Bakırhan aradı.
İşte bugün Kemal Kılıçdaroğlu aranmış, kendisini iyi olduğuna dair bilgiler söz konusu. Demek ki bu sürece dair en olumlu, net açıklama şimdilik bu. Herkese giden bir mektup ve tabii ki bir diğer önemli vurgu ise şuydu. Hepimiz bu konuda netiz. Arkasındayız ve asla geri adım atmayacağız açıklaması oldu. Tabii Kuzeydoğu Suriye, Rojava'ya dair mektubun gidişine dair de açıklaması vardı. Çünkü Mazlum Kobani ya da Mazlum Abdi yaptığı açıklamada Kuzeydoğu Suriye'de SDG'nin Suriye ordusuna entegrasyonu konusunda kimi anlaşmalardan bahsetmişti. Bugün de ilginç bir gelişme yaşandı. Bunu Rudaw internet sitesi son dakika olarak verdi, geçirdi. Dedi ki Şam ve özerk yönetim petrol paylaşma konusunda birkaç bölgede, daha doğrusu petrol satışı konusunda anlaştılar. Yani SDG ya da SMD, Suriye Demokratik Meclisi Şam'a petrol satacak. Bu konuyu da şey yaptı, paylaştı. Bu bilgiyi paylaştı daha doğrusu. Bu haberi paylaştı. Bu da şunu gösteriyor. SDG ile HTŞ ya da şu anki mevcut hükümet, Ahmet El-Şara'nın başında olduğu hükümetle Mazlum Abdi'nin başında olduğu SDG bir iletişim ve ilişki halinde. Kimi yerlerde pürüz olsa da bunu gidermek yollarını arıyorlar. ABD'den açıklama geldi. Dediler ki biz bu süreçte SDG'nin arkasındayız. Destekliyoruz Şam'la ilişkileri konusunda. Görünen tablo var şu ki Abdullah Öcalan'ın mektubu eğer gitmişse, ki gözüküyor gittiği, o da şuna anlama geliyor. Rojava'ya da ya da Kuzeydoğu Suriye'ye de bir doğrultu verdiği, hızlı bir biçimde anlaşın dediğinin emareleri son günlerde açığa çıkan görüşmeler, son günlerde açığa çıkan demeçler ve açıklamalar üzerinden, bir de pratik adımlar üzerinden okuyabiliriz. Bir de tabii ki bugün DEM Parti'nin eş başkanı Dersim'de konuştu orada. Tuncer Bakırhan, Sayın Bakırhan da dedi ki, o da Yılmaz Tunç'a yanıt verdi daha doğrusu. Dedi ki engelleri kaldırın, Öcalan toplumla buluşsun. Çünkü çok büyük bir hazırlık içerisinde dedi. Bir yol haritası var ve o yol haritasını açıklamasına izin verin. Remzi Kartal da buna benzer bir şey söylemişti neredeyse. Buna tekabül eden, denk düşen bir şey söylemişti. O da dedi ki dünkü makaleyi okuduğumda diyor ki gelecek açıklamaya bir, DEM Parti İmralı heyetinin Güney Kürdistan ziyareti engel olmuş olabilir. Bu da gecikmesi neden olmuş olabilir. Bir de bunun Ankara taraflı engellendiğini düşünüyoruz. Fakat bu görüntülü mü olacak, yazılı mı olacak bilmiyoruz biz dedi. Çünkü bu devletle, yani orada İmralı'da görüşmeyi yapanla, heyetle Abdullah Öcalan arasında geçiyor dedi. Bu çok farklı bir açıklamaydı. Tuncer Bakırhan da bunun yollarını açın hızlıca dedi. Görünen tabloda DEM heyeti çok yakın bir süreçte zaten Türkiye'ye geldiler. Gidip başvuruda bulunacaklar ve Güney Kürdistan'daki ziyaretlerini, oradaki siyasi partilerle yaptıkları ziyaretlerin demeçlerini alıp Öcalan'a yetecekler. Öcalan da bunları harmanlayacak, bölgesel gelişmeler üzerine de bir değerlendirme yapacağını düşünüyorum. Yani bu toplam açıklamanın hem Türkiye hem Orta Doğu hem de Avrupa'yı da, ki özellikle emperyalizm vurgusunun çok net çıkacağına dair veriler olduğu söyleniyor Orta Doğu açısından. Bir de Kürtlerin birliği konusunda yeni bir hamlenin işaretinin vereceği bir mesajın olacağına dair yaklaşım varmış gibi gelecek açıklamalardan gözüküyor diyebiliriz. Bugünkü gündemler bunlardı. Yani göze çarpan, can alıcı, aslında konuşulması gereken gündemler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.